Kanalınızın hakkında kısmını düzenleyebilmek için ve bağlantı ekleyebilmek için öncelikle kanalı özelleştir butonuna tıklayıp açılan sayfadan temel bilgilere gelip buradan hakkında kısmında yazan baştaki açıklamayı ayarlayabilir ve buradan hakkındayı herhangi bir dile çevirebilirsiniz. Buradan kanal URL'si ayarlayabilir veya kanalınız için özel bir URL oluşturabilirsiniz. Mesela ben şu an özel bir kanal linki ayarladım. Bunu siz de ayarlayabilirsiniz. Buradan diğer bağlantıları, yani herhangi bir kişisel web sitesi veya sosyal medya adresleri olabilir. Buradan URL'yi ve URL'nin başlığına girebilirsiniz. Banner'da gösterilecek bağlantı sayısı. Bu da kanal resminizde sağ altta gözükecek ilk 3 bağlantıyı ayarlamanıza yarıyor. Bunu gördüğünüz gibi ilk 5 bağlantıda yapabilirim. Buradan iletişim bilgilerine e-posta adresi yazarak aşağıda bir iletişim e-posta adresinin gözükmesini sağlayabilirsiniz. Bu ayarları yaptıktan sonra yayınlaya tıklayıp onayla deyip ayarlarınızı yayınlayabilirsiniz. Ana sayfaya geldikten sonra gördüğünüz gibi URL'm de ayarlanmış. Hepsi bu kadardı dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olur ve videoyu beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu eder ve bana destek olursunuz. Kafanızda herhangi bir soru işareti kaldıysa yorumlarda size yardımcı olabilirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sorunsuz kalın.